Merhaba, ben Dide Berk Aparı. Meditasyonumuza geçmeden önce birkaç küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Rahatsız edilmeyeceğiniz, sessiz, sakin bir yere geçin. Meditasyonu yaparken yere, koltuğa veya sandalyeye oturmayı tercih edebilirsiniz. Ama dik bir omurgada olduğunuzdan emin olun. Eğer bu sizin için uygun değilse sırt üstü uzanarak da meditasyonumuzu uygulayabilirsiniz. Daha iyi bir etki için bu kaydı kulaklıkla dinlemeyi tercih edebilirsiniz. Sabah meditasyonu. Derin, güzel bir nefes al ve yavaşça verirken nefesini kapansın gözlerin. Derin, güzel bir nefes al burnundan ve yavaşça verirken burnundan nefesi izin ver, gevşesin bedenin sabahın ışığıyla. Derin, güzel bir nefes al ve yavaşça verirken nefesi izin ver, gevşesin bedenin, zihnin. Işıl ışıl parlayan, ışıklarla dolu, güzel enerjisiyle kocaman bir güneş canlandır gözünde. Işıl ışıl, sıcacık, parlak bir güneş. Aydınlatıyor yüzünü, aydınlatıyor bedenini. Işıl ışıl parlıyor şimdi bedenin. Isınıyor, gevşiyor ve ışıl ışıl bir enerjiyle başlıyor dolmaya. Derin, güzel bir nefes alıyorsun ve aldığın bu nefesle güneşin o parlak, o ışıl ışıl, o yenileyici, güçlendirici enerjisi doluyor bedenine. Derin, güzel bir nefes alıyorsun ve aldığın nefesle karnın, göğüs kafesin ve tüm üst bedenin ışıl ışıl, parlak, aydınlık bir enerjiyle doluyor. Hisset enerjiyi. Göğüs kafesin ışıl ışıl parlıyor, aydınlanıyor. Enerjiyle, huzur ve neşeyle doluyor tüm üst bedenin. Derin, güzel bir nefes alıyorsun. Aldığın nefes kalçanı dolduruyor. Işıl ışıl, güzel bir enerjiyle aydınlanıyor, parlıyor. Ve oradan bacaklarına dolmaya başlıyor enerji. Aldığın nefeslerle ışıl ışıl aydınlanıyor, parlıyor.
Önce sağ bacağına doluyor. Sağ bacağın, diz kapağın, ayak bileğin, ayakların ve parmakların ışıl ışıl, parlak, aydınlık bir enerjiyle doluyor ve canlanıyor sağ ayağın. Güzel bir enerjiyle. Sabun köpükleri gibi parlayan ve küçük küçük titreşen o enerjiyi hisset tüm sağ bacağında. Ve sol bacağın aldığın nefeslerle aydınlanmaya, parlamaya ve o ışıl ışıl güzel enerjiyle dolmaya başlıyor. Fark et sol bacağını. Sol bacağın, sol diz kapağın, sol ayak bileğin ve sol ayağına doğru alıyorsun nefesini. Ve sol bacağında aydınlık, ışıl ışıl bir enerjiyle doluyor. Ve sol ayağın ve sol ayak parmaklarının en uç noktasına kadar ulaşıyor nefes. Ve bu nefesle ışıl ışıl bir enerji aydınlatıyor sol bacağını, sol ayağını. Sabun köpükleri gibi parlayan ve küçük küçük titreşen o enerjiyi hisset. Aldığın nefes omuzlarına, oradan kollarına doğru dolmaya başlıyor. Ve sağ kolun, sağ dirseğin, sağ el bileğin aldığın nefeslerle aydınlanıyor, parlıyor, ışıl ışıl bir enerjiyle doluyor. Sağ bileğin, avucunun içi, elinin üstü ve sağ el parmaklarının her biri tek tek aldığın nefeslerle ışıl ışıl aydınlanıyor, ışıl ışıl parlıyor. Ve sabun köpükleri gibi parlayan, küçük küçük titreşen o enerjiyi hissediyorsun. Canlanıyor sağ kolun, sağ elinde iyice. Ve aldığın nefes sol koluna, sol dirseğine, sol bileğine, avucuna, elinin üstüne, parmaklarının ucuna kadar ulaşıyor. Her bir parmağının ucuna ulaşıyor. Işıl ışıl parlıyor. Işıl ışıl parlıyor sol elin, sol kolun. Aydınlanıyor, canlanıyor ve küçük küçük titreşen o enerji kabarcıklarını hissediyorsun. Ve aldığın nefesler tüm sol koluna ulaşıyor.
Ve aldığın nefesler boynuna, yüzüne, başının arkasına, başının tepesine kadar doluyor. Ve başında aydınlanıyor, başında parlıyor ve canlanıyor, ışıl ışıl canlanıyor. Ve orada da hissediyorsun o titreşen enerjileri fark ediyorsun. Aldığın nefes tüm vücuduna yayılıyor şimdi. Tüm vücuduna, tepeden tırnağa, her noktasına kadar ulaşıyor. Parlıyor enerjiyle, o ışıl ışıl yaşam enerjisiyle doluyor. Hissediyorsun tüm bedeninde o enerjiyi. Ve bu enerjiyle açıyorsun hevesle, şevkle yeni günün getireceklerine kalbini. Bu enerjiyle açıyorsun, hevesle açıyorsun ve şevkle yeni günün getireceklerine, tüm o sürprizlere kalbini. Kalbini sevgiye açıyorsun, bolluğa, berekete ve sevgiye açıyorsun. Kalbinin yeni günün getireceği tüm güzellikleri açıyorsun. Sevgiyle açıyorsun. Bedeninde o ışıl ışıl enerji dalgası akmaya ve seni canlandırmaya devam ederken hazırsın şimdi. Hazırsın yeni güne. Yavaş yavaş oynamaya başlasın ellerin, el parmakların. Yavaş yavaş ayak parmakların da katılsınlar bu oyuna. Ve kaldır kollarını. Uykudan yeni uyanmış gibi başının tepesine doğru yükselt. Gerin, esne. Ve ardından güzel bir nefes al tekrar. Ve nefesini verirken yavaşça aç gözlerini yeni güne. Hoş geldin.